Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Hide Online'ın bilmem kaçıncı bölümüyle karşınızdayım. Bugün yanımda Yunus, Kerem ve ilk defa kanalımda konuğum olan Furkan var. Hoş geldiniz. Furkan'ın bir sorunu var. Furkan konuşamıyor. O konuşmasız yanımızda olacak.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Zaten Yunus ve Kerem biliyorsunuz. Bu bir şey mi ya?
Yani arkadaşlar 100.
Ney bu?
kez
Allah! Abi Furkan'ın kafasına çıktım, beni keçi yaptı ya.
Ben de Yunus'u şey yapıyorum.
Arkadaşlar bu videolardan daha çok istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Yunus'un efsane şarkılarıyla. Kim o? Furkan mı Samet? Samet mi diyorum? Yunus mu? Samet beni andı.
Evet. Arkadaşlar Samet uzun zamandır videolarımıza gelmiyor. En sonki videomuzda
Evet. Yorumlara satıcı Samet yazın arkadaşlar.
Samet neredeydi?
Satıcı Samet.
Gel.
Satıcı Samet yazın yorumlara.
Sarpatı oldu.
Samet acaba öldü mü?
Aynen.
Satıcı Samet.
Bir ara video çekelim. Samet öldü mü? <laughs>
Samet bu videoyu izliyorsan like at.
Aynen.
Abi. Respawn oldum bu arada.
Benim
Ya respawn oldu ya. Yunus respawn oldu yine.
bak arkadaşlar kanalımı
Yeah, respawn oldum.
Neredesin oğlum?
nasıl bulabilirim?
Neredesin?
Akif'in abone olduğu kanallara bakın. Orada ben de varım.
Bu ne? Bu ne?
İzleyin oradan.
Bu ne? Yok.
Tamam. Buralarda değil. Bu tuvalette belki.
<clears throat> Buralarda bence. Aha burada.
Tamam, hiçbir tuvalet yok.
Mutfakta, mutfakta.
Hadi gelin bulsanıza beni.
Mutfakta.
Link, link,
Mutfakta. Furkan mı konuştu az önce?
Abi fake.
Hadi gelin bulun hadi.
link.
Arkadaşlar Furkan dillendi.
Aa, arkadaşlar.
Furkan dillendi.
Furkan dillendi.
Furkan videodayız oğlum.
Hadi gelin beni bulun var ya.
Furkan konuşsan oğlum. Ne kapatıyorsun mikrofonunu? Videodayız.
Hadi gelin bulun beni. Hadi gelin bulun.
Tamam sen konuş, buluruz biz. Bulması kolay.
Çocuk iddialanmış ya. Biz yılın oyuncusu.
Oğlum size bir tüyo vereyim mi?
Ver.
Ya da vermeyeceğim. Vazgeçtim.
Vermeyecek çünkü buldum ben.
Lan oğlum.
Oo, vermene gerek yok ay. Furkan.
Furkan ben daha demin sana ne dedim? Gerek yok biz buluruz dedim.
Ne dedin?
Hatta bulmakla da kalmadık, öldürdük.
Aynen.
Anam.
<laughs> Arkadaşlar bu videonun başlığı Furkan'a Rekt çektim olacak.
O. Çok güzel. Benim başlığım da Yunus'un efsane oynayışı. <laughs> Baş.
Furkan'a Rekt çektim. Aha burada Yunus. Yunus tuvalette.
Ay Yunus'a
Abi 10 saniye var ya. Yok yok alamayacağız.
bombam olsa bomba atardım Yunus'a.
Benim de yok ki.
Yunus kaç Yunus. Yunus kaç.
Yok abi. 2 saniye var.
Abi ne fake'ti be.
Helalsin Yunus.
Kerem, Kerem, Kerem.
Hayatımda gördüğüm en iyi fake.
Biz şimdi propsuz ya. Full beni takip et bak. Full beni takip et.
Koş.
Tamam mı?
Biri bana baksın.
Kanka yukarı kata gel Kerem. Ha gördüm seni, tamam. Geliyorum oraya.
Ve aynı yerdeyiz.
Geliyorum oraya. Kanka hayır, burada dur, burada dur. Tuzakta dur. Tuzakta dur.
Gördüm ki ikiniz de.
Ah.
Oradan bir niye bir şey uçtu acaba?
Ne bir şey. Allah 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 Allah.
Neyse boş ver. What?
Kerem git, beni göstereceksin, git. <laughs> Kapıma çıkıyor daha ya. Firar firar firar. Yumruklarım firar. Allah Allah, çıkamıyorum ben.
Biraz.
Mermiyi doldursana.
Bir tane çıkar.
Allah. Allah Allah.
Aa, nereye gidiyorsun?
Hadi görüşürüz.
Alo alo he alo alo.
Ya abi olsana ya.
Arkadaşlar bu videoda değişik sesler çıkarabilirim.
Olsana vuruyorsun.
Kusura bakmayın.
Arkadaşlar.
Sesler kaçıyor. Ay yukarı.
Videoya satıcı Samet yazmayı unutmayın.
<laughs> Video satıcı Samet yazmayı unutmayın arkadaşlar.
Yorumlara
Hadi göreceğim.
yes.
100 milyon yorum yapın. Satıcı Samet.
Yorumlara.
Ne kadar çok satıcı Samet gelirse Samet videolarımıza dönecek. Eğer bu videoya 10 yorum gelirse satıcı Samet diye Samet'i getireceğiz.
Benim geçenki videoma 14 yorum gelmiş. Çok teşekkür ederim.
Aynen. Hepsini aynı adam atmış ya. Hiç adam bıkmamış. Üşenmemiş.
Satıcı Samet.
Cahit diye adam sağ olsun. Videomu bana arkadaşlar.
Allah, Furkan beni buldu. İçimden geçiyor.
Bu silahı çok beğendim ben ya.
Ben kaçtım.
Biraz geldiğinden bu
Abi içimden geçiyorlar. Uf.
keskin nişancı.
Hayır.
Aa, Kerem öldüm ben. Ben yüksek ihtimalle öldüm.
Ölme.
Abi bu arada nerede olduğunu çok iyi biliyorum.
Çok iyi biliyorum. Hayır. Abi biliyormuş, öleceğim. Öleceğim, iki canım var. İki canım var.
İki canım varsa <laughs> öldü.
Hey Akif.
O ne lan?
Ölme ölme. Dayan dayan.
Hayır Furkan. Yapma Furkan.
Burada beni!
Cahit Sıtkı'da.
Hayır Furkan ya. Abi nasıl buldun ya?
Buldum be.
Abi 3 canım vardı. Kaçtım.
Buradan buradan.
Hadi be.
Ama bir pro var.
Buralarda bir yerde.
Ben proyum oğlum.
Kerem'i izliyorum. Arkadaşlar bu pro bugün başladı oyun oynamaya.
<laughs> Hepsi geçti gözümün önünden.
Uy. Uy.
Arkadaşlar bir tane de Werewolf videosu gelecek. Onu da izlemeyi unutmayın. Yeni seri Werewolf.
Kim kaldı?
Aa, nereye gitti ya?
Aha Kerem orada.
Ben geldim. Ben çektim artık sesli sıkıntı.
Aa!
Sakın.
Beni siz bulana kadar ben sıramı kaçamam.
Sakın abi. 13 saniyede bunu yapma bize.
Hayır!
3, 2, 1 bitti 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 bitti.
Abi yok yok yok. Yok yok bitti. Şu an yıldız oyun.
Easy easy, kolaydı.
Oha.
Kolaydı.
Kerem 67 puan.
Ben fark
Açın oğlum.
farkla. Benim videomu izleyin arkadaşlar. Ondan sonra bu videoyu izleyin. O nasıl fark olduğunu görebilirsiniz.
Allah Allah.
Allah'ım Allah'ım.
Abi.
Aa, şu an çok iyi yerim.
Yunus yukarı kata çık Yunus. Yunus yukarı kata çık, ben de geliyorum Yunus.
Bu bir şaşırtma olabilir. Aha mutfakta biri var.
Ne?
Yunus yüksek ihtimalle.
Ben kola olmayı çok severim.
Evet Yunus.
<coughs>
Ben gördüm şeyi.
Abi Yunus'u bitirelim, Furkan kolay zaten.
Hop.
Son 10 saniyede Furkan'ı bulsak ölüyor zaten.
<laughs>
Aynen Furkan.
Furkan avcı da iyi. O da Yunus gibi.
Ama ben...
Furkan olmuş. Hiç görmedik Yunus'u.
Aha yukarı çıktı. Aşağı atladı. Ne yapıyor oğlum o?
Doğru.
Oha nereye giriyor oğlum? O her... Aha tam ben Furkan'a gidiyorum.
Ben Furkan'ı da...
Abi sen Yunus'a gitsene.
Ben Furkan'ı öldürmek kolay.
Yunus kaçacak şimdi ya.
Ben şuraya bir geçeyim de.
Aynen.
Tamam öldün Furkan. %100 eminim Furkan yeniden doğacak.
Öldü.
<laughs> Dedi hakikaten.
Ha bak dedim ve doğdu. Ben tanıyorum. Aha Yunus mutfakta.
Ama vuramayacaksın.
Ama vuramıyorum. Ama vuramıyorum. Nasıl vuramıyorum oğlum? Hack açmış.
Niye vuran?
Hop ben gideyim.
Kanka aşağı atladı. Şimdi merdivenlerden çıkıyor.
Nasıl vuruyorsun?
Gördüm.
Ya, yok artık.
Oğlum benim silahım çok iyi.
Hakikaten o silah ne?
Gördüm.
Uzaylı pompalısı.
Uzaylı pompalısı.
Kanka merdivenin arkasında.
Of muhteşem be.
Yukarı çıkıyor, bitiriyorum, bitiriyorum.
Ya hayır ben çalmadım.
Bitti.
Ya yok artık.
Lan ha Furkan yeniden doğmuştu değil mi?
Biz çok iyiyiz Akif. Evet. Yunus da doğar.
Abi videoda izleyemiyorum. Abi hakikaten.
Furkan.
Ya.
Oo tamam güzel.
Furkan buraları seviyor. Bence buraya saklandı onun için.
Abi Furkan niye sürekli büyük bir şey oluyor?
Ben buldum üst katta. Kantinde.
<laughs> Yunus Furkan galiba büyük kocamanmış.
Bir kere de.
Aha burada. Burada.
<laughs> Büyük bir şey yani.
Tamam ya. Özel güç kullanmazsa 40 saniyede bitiririz.
Ya biliyoruz Akif bizi kovalıyor.
Tramboliden zıpla.
Ya. Biz zaten zıplayamıyoruz lan burada.
Bak videosunu izleseydin keşke.
Öleceksin Furkan. Böyle bize kalkamazsın.
Arkadaşlar 100 abone olursak komik anlar derleme videosu çekeceğim.
Hadi. Aha. Güzel hadi.
Aşağı atladı.
18. Hadi hadi.
Öldü öldü, tamam öldü öldü. Öldü.
Ya ben de öyle bir şey yapabilirim. Ben 50 yapabilirim.
Öldü öldü. Tamam hadi hadi. Tamam hadi öldün Furkan, zorlama öldün.
Oha.
Yani imkanı yok ki.
Yeah, easy.
Nasıl oldu o ya?
Tamam Yunus gider misin şimdi? İzleyecek beni.
Hadi siz kazanırsınız ya.
Kerem birbirimize yakın olalım. Neredesin?
Akif yine
Tamam aynı yere gel, aynı yere gel.
üst katta.
Aynı yere gel.
Şu an birinci Kerem, ikinci benim. Üçüncü de abim.
Oo, ben şurada birini mi gördüm? Gördüm, gördüm. Burada bir var. Kesin burada biri var.
İkinci bir puanla.
Evet. Dön. Nereye gidiyor?
Gelemez ki, gelemez ki.
Allah.
Tüh, vuramıyorum.
Vuramaz ki.
Furkan abi. Arkadaşlar şu an görüyorsunuz. <laughs> Aa, Furkan. Abi Furkan'a nasıl fake attım arkadaş. Allah gördü. Keşke fake attığımı söylemeseydim. Sık Furkan, sık sık buraya sık.
Ha.
Arkadaşlar. Furkan'ı nasıl fake attım arkadaşlar?
Oğlum hasar veremedin ki, hala canım full.
Lan bir dakika vuramadım ben onu ya.
Evet. <laughs>
Yunus sen benim gittiğimi zannettin.
Kanka şey
Allah!
Kerem alt katta sandalyeler oluyor ya, onun altına girdim, Furkan da 2 saat sandalyeye sıkıyor, sonra diyor ki nasıl vuramadım ya diyor. <laughs>
Nasıl?
Aa!
Allah. Allah. Oha vuruyor.
Ya şurada bir
Gelemez ki.
Vuruyor.
bomba olsa.
Gelemez ki. Allah yok.
Ya neredesiniz
Gelemez
Ya şurada bir
ya?
ki.
bomba olsa ne güzel.
Gelemez ki.
İkiniz de öleceksiniz ya.
Kerem sen hala burada mısın?
Geliyorlar. Ama vuramayacaklar.
Ay Kerem sen niye aşağıda?
Evet.
Sıkıştırdılar.
Biraz.
Aferin Yunus. Yukarı git. Beni görmeden yukarı git.
Yo.
Aynen.
Biraz.
Aferin böyle böyle. Kerem. Kerem galiba öldün.
Evet.
Kerem'in ölüş anını izliyorum.
Gel gel. Hayır.
Hadi bir canı falan var herhalde, öldü.
Öldüm ya. GG dedim.
Abim galiba nerede olduğunu biliyorum ya.
Ay Kerem yeniden doğdu.
Abi şöyle resmen.
Respawn.
Easy easy. Hep spawn yani. Bir kere de biz de spawn olalım ya.
Aa!
Hadi. Aa, nereye gitti lan? Aha.
Kaçtım kaçtım kaçtım. Yukarı yukarı yukarı.
Lan!
Kerem.
Allah.
Kerem bak.
Oradasın. Oradasın.
Allah Allah.
Yes, hadi bay bay.
Aa!
Evet arkadaşlar, bu hareketi yapabilirsiniz. Çok iyi hareket.
Lan.
Gördüğünüz gibi yok oldum şu an.
Oha, nereye gitti? Hakikaten gitti.
Hadi bakalım Yunus, yukarıda görüşürüz.
Hayır hayır. Öleceğim öleceğim öleceğim.
Bak! Bak!
Öleceğim öleceğim öleceğim.
Yunus yukarı, arkana yukarı bak.
Anne dur anne. Anne öleceğim ya.
Zıplayan bir kola görüyor musun?
Abi zıplayamadım, neden kalmayayım ya?
Yo.
Arkana arkana.
Ya yok artık.
Hayır hayır hayır.
Allah!
Buraya ışınlandım oradan.
Gelme gelme gelme.
Abi sen öyle yaparsan ben de böyle yaparım.
Ah, ah, ah. Furkan gel, sana hayatının fake'ini atacağım, gel.
Öldüm ben.
Gel gel.
Oğlum ne vurdun beni vur.
Gel Furkan gel gel gel. Gel. Gel oğlum, takip etsene beni.
La bitti ya.
Ya.
Ben öldüm.
Easy.
Easy win hakikaten. Neyse arkadaşlar, videomuz böyle. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki böyle videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Kanalıma abone olun. Bay bay.